Ve bu alanda yatırım yapmaya bu vesileyle davet ediyorum. Ve bu konuyla ilgili olarak tabii okullarımız çok büyük önem ifade ediyor. Ve bunu ilkokullardan itibaren küçümsemeyelim. Orta lise, üniversite bunu bu şekilde geliştirmemiz gerekiyor. İnanıyorum ki Gençlik Spor Bakanlığımız hele hele şu anda bisiklet üretimini yapan firmalarımız bu konuda her türlü teşvikin içerisine girecekler. Bana da bunu bizzat kendileri söylediler. Bundan dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Ve bunu başaracağımıza inanıyorum. Ve ben tekrar tüm başarılı sporcularımızı kutluyorum. Gençlik Spor Bakanlığımıza teşekkür ediyorum. Federasyonumuza teşekkür ediyorum. Ve Emniyet Teşkilatımıza özellikle teşekkür ediyorum. Emeği geçenleri tekrar kutluyorum. Önümüzdeki yıl yapılacak yine 52. Türkiye Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu'na şimdiden sizleri davet ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Lider mayolara geçiyoruz. Turkuaz genel klasmanda Christian Durasek, Camden Merida.
Aç kalıyor bu adam. Asgari ücret 949 lira olmaz. Asgari ücretten vergiyi kaldıracağım. Asgari ücret 1500 lira olacak diyorum. Buna da itiraz ediyorlar. Nasıl itiraz ediyorlar? Efendim diyor Maliye Bakanı. İşçiye, asgari ücretliye 1500 lira vermek işçi için zulümdür. Ben de sizin vicdanınıza sesleniyorum. Ey Maliye Bakanı, sen ayda 13-14 bin lira para alırken zulüm değil de işçiye 1500 lira verince mi zulüm oluyor? Biz refahı tabana yayacağız. Refahı tabana yayacağız.